Bina modelini oluşturduktan sonra bina analizine geçebiliriz. Bina analizini yapmak için program menüsünden bina analizi ya da araç çubuğundan bina analizi düğmesine basmam yeterlidir. Analiz formu, analiz öncesi, model seçenekleri, analiz, analiz sonrası ve raporlar olmak üzere beş mantıksal sekmeden oluşmaktadır. Analiz öncesi formunda proje parametrelerini inceleyebilir, yük kombinasyonlarını değiştirebilir, kat diyaframlarına gelecek yüklemeleri ayarlayabilir ve malzemeleri düzenleyebilirsiniz. Proje parametreleri proje yaratılırken girdiğimiz değerlerdir. Bunları bina analizinden önce ya da başka herhangi bir aşamada tekrar gözden geçirerek değiştirebilirsiniz. Malzeme bölümünde kolonlar, perdeler ve diğer eleman türleri için C yirmi beş beton sınıfı ve S dört yüz yirmi çelik sınıfı kullanıldığını görüyoruz. Malzemeleri düzenlemek için düzenle düğmesine basıyorum. Beton sınıfı, çelik sınıfı ve donatı çapları olmak üzere üç ayrı kategori olduğunu görüyoruz. Kolonlar için beton sınıfı düğmesine bastığımda karşıma beton listesi gelmektedir. Beton listesinde istediğim herhangi bir beton sınıfını da varsayılanlar arasında yer almıyorsa kendim oluşturabiliyorum. Örnek olarak ekle diyerek C sekiz beton sınıfı oluşturabilirim. Bunun için karakteristik basınç dayanımını sekiz yüz ton bölü metrekare olarak değiştiriyorum. T S beş yüzdeki K katsayısı ve yine T S beş yüz formülüne göre hesaplanan elastisite modülünü buraya girmem gerekiyor. Tahmini bir değer olarak giriyorum. Malzeme katsayısını yine burada kendiniz de girebilirsiniz. Oluşturulan bir beton sınıfını seçmek için satırı seçip sil düğmesine basmak yeterlidir. Herhangi bir beton sınıfını seçerek tüm eleman tiplerini uygula dediğimizde C yirmi örnek olarak tüm eleman türlerine uygulandığını görüyoruz. Tekrar C yirmi beş olarak değiştirelim. Çelik sınıfları da beton sınıfına benzer bir şekilde çalışmaktadır. Burada da yine varsayılan listenin içerisinde S iki yüz yirmi, S dört yüz, S dört yüz yirmi gibi çelik sınıfları görüyoruz. En altta yer alan S beş yüz Q yüz elli hasır çelik sınıfıdır. Yine burada da eleman karakteristik akma dayanımları, elastisite modülleri ve malzeme katsayıları ayarlanabilir. Detay çizimlerinde kullanılmak üzere donatı çubuklarında kanca kullanılması istenebilir. Perdelere dikkat edildiğinde perdeler için çelik sınıfının üç ayrı alanla kontrol edildiğini görmekteyiz. İlk düğme perdelerde başlık donatı sınıfını belirtmektedir. Özellikle tünel kalıp projelerde başlık donatılarını S dört yüz yirmi, Düşey gövde donatısını S beş yüz Q yüz elli dediğimiz hasır çelik türünden seçmekteyiz. Düşey gövde donatısını S beş yüz seçtiğimiz zaman otomatik olarak yatay gövde donatısı da S beş yüz olarak kendini ayarlayacaktır. Çünkü Türkiye'de kullanılan hasırlar kare hasırdır. Bu yine burada çap düğmesine basarak kullanılmasını istemediğimiz asimetrik hasırların işaretlerini kaldırabiliriz. Kolonlar içinde yine kullanılmasını istemediğimiz çapları kapatarak diğer çapların tasarımlarda kullanılmasını sağlayabiliriz. Beton birim ağırlığı ve asmolen birim ağırlıkları da burada ayarlanabilir. Beton birim ağırlığına sıfır değeri girildiği anda betonarme elemanların öz ağırlıkları dikkate alınmayacaktır. Tekrar iki buçuk ton bölü metreküp olarak değeri yerine yazıyoruz. Asmolen birim ağırlığı da düzeltilebilir. Asmolen tuğlaları daha hafif malzemelerden kullanılacaksa bu değer değiştirilerek uygun bir birim ağırlık yazılabilir. Perdelerde düşey gövde donatısını tekrar S dört yüz yirmi seçerek işlemlere devam ediyoruz. Tamam düğmesine basıyorum. Bu şekilde analiz formunda düzenlenen malzemeler varsayılan malzeme olarak adlandırılmaktadır. Analiz formunu kapatalım. Probina Orion'da elemanlara varsayılan malzemeler dışında kendi malzemelerini tanımlayabiliriz. Örnek olarak S dört kolonunu seçelim. Sağ tıklayarak özelliklerini yüklediğimiz anda model sayfasında bu kolonun beton malzemesi olarak varsayılan malzemeyi kullandığını görüyoruz. Varsayılan dışında C on altı beton sınıfını ya da daha yüksek bir beton sınıfını kullanmasını sağlayabiliriz. Elastisite modülü kendini otomatik olarak güncelleyecektir. Ya da bu kolon için betonarmenin dışında tamamen başka bir malzeme, çelik ya da genel malzeme kullanmasını sağlayabiliriz. Bu durumda elastisite modülünü elimizle girmemiz gerekmektedir. Tekrar betonarme olarak değiştirip varsayılan malzemeye geri dönüyoruz. Benzer şekilde tasarımda kullanılmak üzere çelik sınıfı da varsayılan malzeme dışında ayarlanabilir. Aynı şey kiriş elemanları için de geçerlidir. Kirişi seçip sağ tıklayıp özellikler dediğimizde model sayfasında malzeme kısmından kirişin çelik ya da genel malzeme kullanıp kullanmayacağını ya da betonarme kullanacaksa varsayılan beton sınıfı dışında hangi sınıfı kullanacağını burada belirtebiliriz. Perde elemanlarına bakacak olursak aynı şey perde elemanları için de geçerlidir. Perde elemanlarında ek olarak karşımıza gelen alan gövde çeliğidir.